Hey buddy, this is Mustafa speaking. İkinci telaffuz videomuzda birlikteyiz. Şimdi A harfiyle başlayalım. A harfi birçok kelimede e, bulunuyor ancak farklı şekilde okunuyor. Hemen bunlara bakalım. Açık E ile başlayalım. Gördüğünüz gibi iki slash arasında sembolü budur. Biz buna aynı zamanda kelebek E de diyoruz. Kelebek kanadını açar gibi siz de ağzınızı açmanız gerekiyor. E, bu ne demek? Türkçe'de aslında bu ses var. Şöyle düşünün. Elinizi çenenizin altınıza getirin. Tamam mı? Şöyle yapacaksınız. Herkes. Bu kelimeyi herkes telaffuz etsin. Herkes. Gördüğünüz gibi birinci E açık, ikinci E ise kapalıdır. Yoksa herkes olurdu. Ya da herkes olurdu. Bazı bölgelerde elli beş, elli sekiz, yengemler geldi gibi kullanımlar mevcuttur. İşte o E var ya, abartılan, açılan, ağzınızı açacaksınız ve bu sesi üreteceksiniz. Hemen örneklere bakalım. Bad, cat and chat. Mesela he's a bad boy olmaz. Bed deyince E ile yazılan yatak aklımıza gelir. O yüzden ne yapacağız? He is a bad boy. O kötü bir çocuk ya da he's not a bad boy. Kötü bir çocuk değil. Ya da it's a cat. It's a cat değil, it's a cat şeklinde okumanız gerekiyor. Ya da I'm chatting with my friends değil de I'm chatting with my friends şeklinde telaffuz etmeniz gerekiyor. Gelelim caret A'ya. Caret A sembolü bu şekildedir. Gördüğünüz gibi çatıya benziyor. Çatı kelimesindeki A harfi gibi okuyoruz. Çatı yani cup. Mesela a cup of coffee. Bir fincan kahve demek için caret A'yı kullanıyoruz. Ya da ama anlamında but ya da kapat çeneni anlamında shut up şeklinde ikisinde de kullanıyoruz. Bakın shut up. U yazılıyor ama A okunuyor. Gelelim uzun A'ya. Şimdi A harfinden sonra genelde R geliyorsa biz bunu uzatıyoruz. Mesela it's a car ya da bar ya da jar ya da father. Mesela my father. Doğru telaffuzu my father uzundur. İşte bunu nereden anlıyorum? Normal sembolü de A şeklinde yazıyoruz. Aynı yazdığımız gibi sadece yanına iki nokta koyuyoruz. Bu iki nokta sesin uzatıldığı anlamına geliyor. Bu bilgi önemlidir. Eğer sesin yanına iki nokta koyuyorsam sesi uzatıyorum demektir. O yüzden car, jar, bar, father ama anne farklı okunuyor bu arada. O'la yazılıyor. Farklı okunuyor. Mother, not mother diye bir şey yok. Father uzun ama mother kısa. Brother, another gibi. Şimdi gelelim O harfine. Şimdi sembolü budur. O ve A arasındadır. Ters bir A gibi görünür. Hemen diyoruz ki mesela işte kitaplar nerede? Masanın üstünde. On the table. On değil. Hani dokuz ondaki on değil. On değil. Arasında bir ses. On the table. Yine dilinizi kolum gibi düşünebilirsiniz.
Eğer dilinizin arkanızı yukarı doğru çıkartırsanız A, gördüğünüz gibi biraz orada bekletirseniz doğru telaffuzunu üretmeniz çok daha kolay olacaktır. Yani şöyle, it's on the table ya da dog. It's a dog. Oh, that's a dog. It's not a dog ya da it's a cat, it's not a dog. It's a dog. Gördüğünüz gibi hep dog değil mesela. Dog ya da hot. Not hot, not hot. It's hot. Ünlülerde bunlara dikkat ederseniz işiniz çok kolay olacaktır. Gelelim diftonglara. Mesela A sesi. Bakın bu çok önemlidir. E, I sembolü bu şekildedir ama A diye okunur. Mesela lady, mesela baby, bebek anlamında. Ya da Friday, mesela Friday, cuma. Ya da ne olabilir? En çok karşınıza çıkacak ve genelde yanlış okurlar bunu. Danger, tehlike mesela. Hiç Michael Jackson'ı duydunuz mu şarkıda mesela dangerous diyor mu? Ne diyor? Dangerous, yani danger, dangerous. Bu şekilde telaffuz etmek gerekiyor. Ya da mesela ya da April, April, April diye okunuyor ama April şeklinde okumamız gerekiyor. Gelelim O sesine. Bu da Amerikan İngilizcesinde çok sık tercih edilen bir sestir. Sembolü bu şekildedir. O, U yan yana gelerek slash içerisinde bunu gördüğünüz zaman O, O şeklinde okumanız gerekiyor. Mesela no, hayır. No, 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 no diye bir şey yok yani. No. Ya da hope. I hope I can see you. I hope I can see you again. Tekrardan seni görmeyi umut ediyorum şeklinde. Home, ev demektir. Home diye bir şey yok. Mesela I go home. Böyle bir şey yok. I am going home şeklinde telaffuz etmek gerekiyor. Buna dikkat ederseniz işiniz daha kolay olacaktır. Gelelim Ö sesine. Sembolü bu şekildedir. British İngilizcesinde Ö şeklinde okunuyor. Mesela şöyle düşünün. Go sesini ele alalım. Ee, Counter Strike oynayanlar bilir. Hiç orada diyor mu mesela ölüyorsun, doğuyorsun, go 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 diye bir şey demiyor. Ne diyor? Go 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 şeklinde karşımıza çıkıyor. Buna dikkat ederseniz işler çok daha kolay ve natural, yani doğal olacaktır. I sesine gelelim. A, I yan yana gelince I sesini oluşturuyor. Hi, mesela çok sık kullanıyorum. Hi ya da lie, yalan. It's a lie. My, benim, my, my English buddy for example. My English buddy, my şeklinde kullanıyoruz. Gelelim oy sesine. Boy, toy. Sembolü bu şekildedir. Okunuş da bu şekildedir. Boy, toy. O sesi var bir de. O, o, about, outside, proud. Gördüğünüz gibi kelimeler de bu şekilde okunuyor. Sembol de bu şekildedir. O.
Ear mesela sembolü bu şekildedir. Örneklerde de here, near, peer gördüğünüz gibi ear şeklinde okuyoruz. Bir de e var. Ses olarak sembolü bu şekilde. Örneklerde bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Mesela hair. It's my hair ya da hair. It's my hair. E, I yan yana gelerek sesi o şekilde çıkartabilirsiniz. Pear, armut. It's a pear, it's a pear, it's, it's not an apple, it's a pear şeklinde okuyacaksınız. Ya da bear mesela ayır demek. Beer, bear falan değil, bear şeklinde okuyoruz.